Daha önce sarılık geçirmiş bir hastamızdan gelen bir soru var. Ben acaba iyileştim mi veya bir kronikleşme söz konusu olabilir mi diye bir soru sormuş. Şimdi hepatit B virüsünü biz yüz kişiye bulaştırsak, tamamen sağlıklı yüz kişiye hepatit B virüsünü bulaştırdığımız takdirde bunların yüzde doksan beşi koruyucu antikorlar gelişecektir. Sadece yüzde beşinde bir kronikleşme olacaktır. Ve işin ilginç tarafı hastaların bu yüz kişinin yetmişi herhangi bir sarılıklı, ikterli dediğimiz sarılıklı bir dönemden de geçmeyecektir. Ee, ki e, bir sarılık geçirdim diyen bir kişi en az bir ay e, bu sarılıkla beraber yaşamıştır. E, ve onun ayrı bir kliniği vardır. Bunu unutması mümkün değildir. Ama e, yüzde yetmişi de e, tamamen asemptomatik dediğimiz iktersiz bir şekilde hastalığı seyretmektedir. Zaten taşıyıcılar genellikle bu e, sessiz sedasız giden tablolar sonrası ortaya çıkabilmektedir. İşte bu yüzde beşlik kısımda bir kronikleşme veya taşıyıcılık olabileceğini söylemiştim. E, onların da aslında bir tanesi belki siroza veya karaciğer kanserine dönüştürme, dönüşme potansiyeli olan e, bir kronik hepatit gelişecektir. E, bu beş kişinin dördünde belki de e, sağlıklı dediğimiz inaktif bir taşıyıcılık ortaya çıkabilecektir. Tabii e, ikterli bir hasta, sarılıklı bir hasta takip ettiğimiz zaman biz en az altı ay bu virüs kayboluyor mu, kronikleşme olabilecek mi diye takip ederiz. Ama e, siz eğer e, sarılıklı bir dönemden sonra ne olduğunu bilmiyorsanız bir hastaneye başvurduğunuz zaman çok rahat bir şekilde bu yüzde doksan beşlik iyileşmiş gruba mı girdiniz yoksa yüzde beşlik bir kronikleşme mi söz konusu oldu? Çok rahat bir iki testten ortaya çıkartılabilir.